Onun dışında tabi karşı kısım, yani Anadolu kısmı yok ama bu bile insana inanılmaz zevk veriyor. Allah! Burayı alın. Burayı alın. Polisin önünde var ya, dehşet makası girdik. İki polis arasından da bir girelim aga. 3 polis hatta. TGK kanalından selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda daha beraberiz ve bugün sizlerle birlikte ETS 2'de bomba bir video yapacağız dostlar. Videomuzu geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve ayrıca videoyu sosyal medya hesaplarınıza paylaşmayı unutmayın. İsterseniz videomuza geçelim. Evet beyler, yine isteklerinizi yapıyoruz. Bugün karşınızda Honda S2000 var. Yine sizin isteklerinizden de bu araç. Bildiğiniz üzere. Aracı şöyle bir göstereyim. 1.36 sürümündeyiz bu arada. 1.37 henüz güncellenmemiş araç. Ama biz yine sözümüzü tuttuk. 1.36'da çekiyoruz videoyu. İçeriği de göstereyim. Zaten bilinen bir araç modu. O yüzden fazla üstünde durmayacağım. Hemen motorumuzu çalıştıralım. Sese bak. Ve hemen ana konumuza geçelim dostlar. Makaslayacağız bugün. Bu güzellik ile. Şöyle çıkalım yavaş yavaş. Bu konuya çok istek geldi. S2000 al, S2000 al diye. Bir de E5'te makas at. Bu konuya da çok istek gelmiş. Ben de dedim ki tabii ki isteklerinizi kırmayalım ve yapalım dedim. Bu arada dostlar, webcam'de gördüğünüz gibi küçültmeye gittim. Oyuna odaklanın istedim. <clears throat> O yüzden öyle bir küçültme yaptım. Webcam kanadında. Haberiniz olsun. Bunu siz de söylemiştiniz zaten. Daha iyi olmuştur diye ümit ediyorum. Şu an gayet güzel gözüküyor. Bir an önce şöyle E5'e çıkalım, makasımızı atalım. Araç çok fena bir şey zaten. Biliyorsunuz makineyi. Şimdi biz Avcılar tarafına gidelim ilk önce. Oradan Beylikdüzü tarafından şöyle bir döneriz. <clears throat> Yine E5'e çıkarız. Bu kez tam ters istikametine, Florya tarafına geliriz. Bu arada yine Onal Map'teyim. Onal Map'te biliyorsunuz bu Florya sahil yoluna giden kısım açık. Bildiğiniz üzere. Ondan da bahsedeyim. Hiçbir işaretleme yapmadım. Umarım kaybolmayız. Tamamen bulmaya çalışacağım. Zaten biliyoruz hani buraları. Gerçekte de. O yüzden bir işaretleme de yapmadım. Şöyle E5'imize doğru çıkıyoruz. Umarım kimse yoktur. Evet. Bu arada ben trafiği arttırmayı unutmuşum. Hemen şurayı bir çekelim aga. E5'in üstünde biraz saçma durduk ama. G trafik 10 yaptık. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Şimdi olay başlayacak.
Yüklensin bakalım. Çok merak ediyorum şu anda nasıl bir olay olacak. Daha yüklenmedi trafik ya, dur. Biraz yavaş gidelim. Beylikdüzü tarafına varana kadar trafik yüklenmedi. Evet şimdi bak önümüzde yükleniyor ufaktan. Şöyle bir ufaktan yapıştıralım bakalım. Amcaoğlu öyle de çıkmazsın yola. Otobüsün çıkışı gördünüz mü? Amcaoğlu şuradan dörtleri kapat. Sal bizi şuradan. Şuradan da kaçarız bence. Bir sinyal vererek bir makas atalım. Evet burada zaten biliyorsunuz. Maalesef finish. Aracın sesi böyle, ben bu aracı daha önce de kullanmıştım. Hatta videosunu çekmiştim ETS'de. Aynı ses sanırım. Hala aynı sesi kullanıyorlar. Bu arada aracın yapımcılarına da çok teşekkür ediyoruz. Lan ne yapıyorsun? Onal Map'in yapımcıları gibi. Onların da büyük bir emeği var. Araç harika zaten. Bilinen bir araç. Aracın sesi dediğim gibi böyle kendinden ara gazlı gibi değişik bir sesi var bak. Böyle hani sürekli onu yapıyor. Neyse şimdi bak. Asıl olayı şimdi başlıyoruz. Şimdi Florya tarafına doğru gidiyoruz. Bir önceki videoda da bahsettiğim gibi ETS videosunda biz şuradan kaçar mıyız? Bence sığışırız diyecektim de adama bir dokundurduk. Polisin önünde bir makasımız yok mu? Orada bir polis var. Amcaoğlu aç arayı. Gerginiz bak. Polis var ama biz yine de gerginiz. Aga sen açmazsan biz kaçarız. Sıkıntı yok. Hız sınırından yazdı bu arada. Çarpmadık yani. Çok polis var lan E5'te. Sal bizi amcaoğlu. Sal bizi. Oradan da kaçacağız. Sal bizi. Heh. Ver bir şey. Bu E5 olayı çok güzel oldu tabi. Uzattılar E5'i. Onal Map'te. O bombastik bir şey olmuş. Onun dışında tabi karşı kısım yani Anadolu kısmı yok. Ama bu bile insana inanılmaz zevk veriyor. Allah! Burayı alın. Burayı alın. Polisin önünde var ya dehşet makası girdik. İki polis arasından da bir girelim aga. 3 polis hatta. Niye bu kadar polis var lan? Ben de şaşırdım şu an. Şuradan da kaçalım. Aman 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 yavaş. Hız sınırından ceza yiyip duruyoruz bu arada. Ama tabi dert değil. Hız sınırı da sıkıntı yok. Allah. Arkası şöyle bir geliyorum dedi ama Allah'tan gelmedi yani. Geliyor çünkü bazı yerlerde.
Evet. Burada da sonuna geliyoruz. Şimdi buradan bir dönüş atarız. Bir kere de Beylikdüzü tarafına gidelim. Yine bir kere daha. Çünkü ilk o sahil yoluna çıktığımızda çok kısa oldu. Trafik mırafik yüklenmedi. Burası zaten Dereköy sınır kapısına giden yol. Onun aksentle videosunu çekmiştik. Bu arada çok polis var ama biz makaslamaya devam ediyoruz tabi. Baksana her yer polis. Anlamadım niye bu kadar çok var. Aman aman yavaş. Şuradan biz yine atacağız E5'e doğru kendimizi. Bak şurası çok keskin. Baksana da. Arkayı bir getirelim şurada. Bir ufak geldi. Hadi bakalım yapıştıralım şimdi. Çıktık yine E5'e, sol tarafa dönünce E5 zaten. Abi biraz da şuraya geçin de bir makaslayalım. Hop, orada yol kapanıyor. Amcaoğlu o adam nasıl çıktı ya oradan? Görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Adam dehşet bir çıkış yaptı. E5'e. Allah, arka geldi var ya, ödüm koptu. Durmak yok. Yola devam. Yola devam. Uf, burası fena oldu. Şuradan da kaçalım ağacı. Allah. Hız sınırından yine ceza yedik. Kazaya sadece bir kere yaptık şu ana kadar kaza. Hepsi hız sınırındandı. Aman amcaoğlu. Yine hız sınırından. Yalnız var ya, dehşet makasa girdik video. Harbiden yani küsküyü veriyoruz bu video. Amcaoğlu nereden gideceğiz biz? Arabanın arkası çok fena koptu. Otobüs çok kötü kapatmış yolu. Ama bizde kapanmış yol yoktur. Aga çıkma sakın. Abi dehşet makası girdik harbiden. Felaket. Fenayız ya. Uf var ya yani bizim şey 1100 euro 1100 euro derken doldu bizim. Direkt cüzdana vereceğiz yani. Bir de euro cinsinden yazıyor.
Şurada da bir arkaya getirelim video sonunda. <laughs> Evet, isterseniz şuraya çekelim şimdi. Buradan yine E5'e çıkacağız vesaire vesaire. El frenini de çekelim. Şunu bir kapatalım. Arabanın çalışma sesini bir kere daha göstereceğim videonun sonundayken. Bak. Efsane bir çalışma sesi var. O S2000'de ilk videomda da söylemiştim. Bu şekilde abi araç. 10 numara 5 yıldız. Yine isteğinizi gerçekleştirdik dostlar. İsteklerinizi yazmayı unutmayın. İsteklere güzel bir destek gelirse, herkes tarafından istenirse gördüğünüz gibi yapmaya çalışıyorum her zaman. Neyse, bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve ayrıca videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.